Evet, Nilgün Balkaç, sizin de söylediğiniz gibi gazeteci Fatih Altaylı hakkında hazırlanan iddianame bugün kabul edildi. İstanbul 26. Ceza Mahkemesi tarafından bugün o iddianame kabul edildi. Ne olmuştu? 20 Haziran'da YouTube kanalından Cumhurbaşkanı'na tehdit içerikli sözler sarf ettiği iddiasıyla Fatih Altaylı gözaltına alınmıştı ve tutuklanmıştı. Akabinde de bir iddianame hazırlanmıştı. O iddianamede de 5 yıldan az olmamak şartıyla ceza istemiyle bir iddianame hazırlanmıştı. İşte o iddianame İstanbul 26. Ceza Mahkemesi tarafından incelendi ve akabinde de kabul edildi. 3 Ekim'de ilk kez hakim karşısına çıkacak Silivri'de gazeteci Fatih Altaylı. Bir de kendilerinin tutukluluğa itirazı bulunuyordu. Hazırlanan tezhip zaptında o tutuklulukta reddedildi ve Fatih Altaylı'nın tutukluluğuna devam kararı verildi. Bu da önemliydi ve 3 Ekim'de de ilk kez hakim karşısına çıkacak Fatih Altaylı ve Cumhurbaşkanı'na tehdit suçlamasıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatı şikayetçi olmuştu ve akabinde de soruşturma başlatılmıştı ve gözaltına alınıp tutuklanmıştı. Dediğimiz gibi süreç bu şekildeydi ve 3 Ekim'de Silivri'de ilk kez hakim karşısına çıkacak Fatih Altaylı.
Büşra'dan sonra devam diyelim ve arkamdaki görüntüleri önce anlatalım, sonra haberciye gidelim. Diyarbakır'da uyuşturucu